Herkese merhaba, ben Fulya. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün sizinle iş görüşmelerinde, iş mülakatlarında nasıl konuşulur bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada hemen ufak bir tüyo vereyim. Bir televizyon programına falan katılırsanız mikrofona saçlarınızın değmemesi gerçekten önemli bir unsur. <laughs> Aynı şekilde küpelerin de çok uzun olmaması, şangır şungur sesler çıkmaması yayının sesin kalitesi açısından her zaman önemlidir. Bu konuya daha sonra belki değiniriz ama şimdi gelelim iş görüşmelerine. İş görüşmeleri gerçekten önemli. Bu konuda çok fazla soru geliyor ve pek çok genç özellikle mezuniyet sonrasında farklı farklı iş görüşmelerine katılabiliyorlar. Peki iş görüşmelerinde nasıl konuşmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Hemen isterseniz başlayalım. bir. Hazırlıklı olun. Hazırlıklı olmak aslında bütün söyleyeceklerinizi ezberlemek anlamında değil. Gideceğiniz, görüşmeye gideceğiniz şirketin geçmişi, hangi sektör, ne gibi işler yapılıyor, başvuruda bulunduğunuz iş yeriyle ilgili ayrıntılı bir araştırma yapın. İş başvurusu yaptığı yer hakkında veya yapacağı iş hakkında hiçbir bilgisi olmadan gidip o iş görüşmesine katılan gençler olabiliyor. Bu gerçekten size büyük puan kaybettirir. O işin tanımı nedir? Şirket neresi, nasıl bir yer? En azından araştırabildiğiniz, bulabildiğiniz kadarıyla biraz fikir sahibi olarak o iş görüşmesine gitmeye çalışın mutlaka. Bu çok önemli. iki. Kariyer hedeflerinizden ve kendi ilgi duyduğunuz alanlardan bahsetmekten çekinmeyin. Profesyonel olarak ilgi alanlarınız, becerileriniz neler, şu ana kadar neler yaptınız, eğitiminiz nedir? Bunları anlatabilirsiniz. Rahat olun, bu anlamda kendinizi iyi bir biçimde ifade etmeye çalışın ama çok da özele girmeyin. Çok da detaylı bir biçimde özel hayatınızı, yaptıklarınızı dakikalarca anlatmanıza hiç gerek yok. Hatta bu da yanlış bir aslında davranış olur. Tamamen profesyonelce. Bakın bu kelime çok önemli. İş görüşmelerinde en kilit noktalardan biri, anahtar kelimelerden biri profesyonelliktir. Profesyonelce kendinizi, hedeflerinizi, beklentilerinizi anlatabilirsiniz. Yaklaşık bir veya bir buçuk dakika en fazla sorulara cevap vererek kendinizi anlatabilirsiniz. Bu arada soru sormaktan da çekinmeyin. Tabii ki sizin de o işle ilgili, şirketle ilgili sorularınız olabilir. Aklınıza gelen soruları samimiyetle sorun ama bu sorular arasında daha ilk görüşmeden hemen maaş olmasın, ne kadar maaş alacağım, ne kadar para veriyorsunuz gibi, yani esprili de olsa, hele espriyle karışık olursa hiç şık kaçmaz. Onlar size sorarsa da ne kadar bir beklentiniz var gibi çok düşük bir miktar da söylemeyin.
Çok yükseklere de uçmayın. Orta karar, gerçekten ne kadarını hak ettiğinizi düşünüyorsanız bununla ilgili de bir ön araştırma yapabilirsiniz. Genelde işte sektörde bu işi yapan arkadaşlarım şu kadar alıyorlar bildiğim kadarıyla. Hani böyle bir e, miktar var aklımda gibi yuvarlak bir cevap verebilirsiniz. Ama hiç konusu açılmadıysa siz de maaş, para konusunu açmayın. İkinci mülakatı bekleyin. Bu çok daha şık bir hareket olacaktır. üç. Dinleyin. Konuşmak, soru sormak, kendinizi ifade etmek bunlar önemli ama dinlemek de çok önemli. Eğer iyi bir dinleyici olduğunuz izlenimini verirseniz iş görüşmesi yaptığınız kişilere, bu da size artı bir puan olarak dönecektir. Dinlemek de her zaman söylediğimiz gibi konuşmak kadar, hatta çoğu zaman konuşmaktan çok daha önemli. Dikkatli bir biçimde dinleyin lütfen. Zaten dinlediğinizde ipuçlarını çok rahat yakalayacaksınız. Belki gereksiz sorular sormaktan da kurtulacaksınız. dört. Beden dili ve görünüm. Gerçekten önemli. İlk izlenim çok önemli. Aslında iş görüşmesi siz o kapıdan adım attığınız anda başlıyor demektir. Dolayısıyla dik durun, gülümseyin, kendinizden emin görünmeye çalışın. Kılık kıyafetiniz yerinde olsun. Sade, şık, profesyonel, hep söylediğimiz gibi çok rengarenk kıyafetler, şangır şungur takılar, karışık bir saç, sakallı bir görünüm yerine daha derli toplu, şık, temiz, saçlar yapılı ama e, abartılı topuzlar değil, bir fön çektirebilirsiniz veya temiz haliyle e, duş alıp çıkmış e, olduğunuz halinizle gidebilirsiniz. Erkekler için çok böyle kirli sakal, bilmiyorum hani genel olarak tarzınız, imajınız buysa bilemem ama bakımsız, tıraşsız olmak iş görüşmelerinde genelde çok da iyi bir izlenim sağlamıyor bana göre. Temiz, güzel kokan bir parfümünüzle, tozsuz ayakkabılarınızla, kendinizden emin görünümünüzle gidebilirsiniz. Bunun dışında konuşmanız sırasında daha önceki aslında sunum tekniklerinde hep bahsettiğimiz konular, diksiyonunuz, ses tonunuz, göz teması kurmanız, bunlar önemli. İş görüşmesinde özellikle gözlerinizi kaçırmayın, yerlere, havalara bakmayın. Sizinle konuşan kişilerin direkt olarak gözlerine bakmaya çalışın. Bu da size gerçekten iyi bir izlenim kazandıracaktır. Ve e, aslında yine aklınızda tutmanız gereken noktalardan biri, aslında bunu belki de beşinci madde olarak ekleyebiliriz, geç kalmamak. Çok çok önemli, böyle hayati bir mesele yoksa iş görüşmesine mutlaka erken gidin. En azından on beş dakika önce erken orada bulunmaya çalışın. Hem kendi heyecanınızı dindirirsiniz, biraz belki konuşacaklarınızı, anlatacaklarınızı düşünürsünüz. Ve Yine bu da aslında iyi bir izlenim. Bu işi ciddiye alıyor, erkenden gelmiş, sırasını bekliyor gibi. Sonuçta oradaki sekreterin yanında bekliyorsanız da orada belki sizden sonra bir konuşma geçebilir. Aa, erken geldi, bekliyordu burada filan. Biliyorsunuz iş yerlerini. Hani personel kendi arasında konuşabiliyor, yorumlar yapabiliyor yeni iş başvurusunda bulunan kişilerle ilgili. Mümkün olduğu kadar iyi bir izlenim yaratmak istiyorsanız böyle son anda nefes nefese oraya koşturarak gelmek yerine erkenden gidin, yerinizi alın, gülümseyin ve bekleyin. İş görüşmelerindeki konuşmalarla ilgili çok dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de şu: argo konuşmamak. Konuşma diliyle, çok böyle sokak ağzıyla veya ailenizin, arkadaşlarınızın yanında olduğunuz gibi konuşmamak. Profesyonellik dedik ya, mümkün olduğu kadar kelimelerinizi seçerek konuşun, düzgün cümleler kurmaya çalışın, profesyonel olun ama çok da kasmayın. Aynı zamanda samimi de olmaya çalışın. Bu dengeyi siz bir şekilde kurarsınız. Başkası gibi davranmaya, olduğunuzdan farklı görünmeye elbette ki çalışmayın. Ama çok da fazla rahat olup böyle arkadaş arasında yaptığınız esprilerle iş görüşmesine renk katmaya da çalışmayın. Ciddiyeti elden bırakmayın ama yüzünüzde yine ufak bir gülümsemeniz olsun, kendinden emin tavrınız olsun. Ve e, bunun dışında aslında iş görüşmeleri sizi zorlayabilir. Bazen stres yönetiminin iyi olması gerekir. Size eğer sert bir yaklaşım olursa, bu bir mülakat tekniği olabilir. Üstünüze çok gelinirse bunları sakın üstünüze alınmayın. Bu kişisel değil, sizin o anki stres yönetiminizi belki ölçmeye çalışıyor olabilirler. O işi ne kadar istediğinizi anlamaya çalışıyor olabilirler. Dolayısıyla soğukkanlılığınızı da koruyarak mülakatınızı sağlıklı bir biçimde noktalamaya çalışın. Son olarak şu hatırlatmayı yapalım. Mülakatlarda pozitif olmak size hep kazandırır. İlk izlenim gerçekten önemlidir. Pozitif bir yaklaşımla karşınızdaki kişilerle bağ kurmaya çalışırsanız, daha doğrusu iletişime geçmeye çalışırsanız hakikaten bir adım önde başlayabilirsiniz. Sizin sahip olduğunuz donanım, yetenekler, beceriler, bunlar anlatamadığınız sürece çok bir işe yaramaz. O C V'nizde yer alan bilgileri nasıl temsil ettiğiniz de önemli. İlk izlenim gerçekten önemli. Dediğimiz gibi konuşma tarzınız, profesyonelliğiniz, seçtiğiniz kelimeler, beden diliniz, zamanında orada olmanız, bunlar gerçekten önemli detaylar. Hepsini bir araya getirdiğinizde zaten güzel bir iş görüşmesini gerçekleştirmiş bulunacaksınız. Hepinize iyi şanslar. Çok kolay bir süreç değil. Belki defalarca bu deneyimi yaşamanız gerekecek ama her birinde biraz daha güçlenerek çıkacaksınız ve farklı farklı noktaları belki aklınızda bulundurarak hedefinizdeki, hayalinizdeki işe doğru yaklaşacaksınız. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen, e, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.